Merhaba arkadaşlar.
Kanal ve videomuza hoş geldiniz.
Bugün hoş geldiniz. Bugün biz Mustafa'yı böyle havuzun içinde arabalarla yok edeceğiz. Bakalım Mustafa'yı kimler görebilecek? Hadi bakalım başlayalım. Mustafa onu çıkart. Buraya koy kenara.
Bu benim en sevdiğim şimdi.
Evet, şimdi başlıyoruz Mustafa. Tamam, hazır mısın?
Hı hı. Ben uyuyorum.
Önce şuradan büyüklerden böyle şimşek arabayı kenara koyalım.
Ben uyuyacağım. Korktum.
Korkma anneciğim. Böyle şu dev kamyonu da alalım.
Hı.
Şuraya koyalım. Evet.
Hı.
Yavaş yavaş doluyor.
Üstüme gelecek.
Şu kocaman kamyonu da bunun yanına koyalım.
O kocaman mı?
Evet.
Küçük.
Kocaman ya.
Küçük.
Minicik değil ama.
Küçük.
Şunu da böyle koyalım.
Minicik. Bu büyük.
Bir tane içine su tabancası karışmış. Bunu da şöyle üzerine koyalım. Mustafa kollarını indir sen kenara.
Ee, korkuyorum.
Korkma. Oynamak istemiyor musun?
Oyuncaklarım çok ağır.
Ağır değil anne. Oynamak istemiyor musun? Kaybolmak istemiyor musun sen?
Ti. Yorum.
Koyuyorum buraya. Mustafa yok oluyor.
Aa, ben çok oldum. Beni görebiliyor musun?
Burada bir tane ne arabaydı Mustafa bu?
Lamborghini.
Lamborghini'yi de buraya koyalım.
Vallahi Ferrari mi Lamborghini mi bilmiyorum.
Evet. Bakın arkadaşlar, Mustafa yok olmaya başladı.
Kafama da en son da bir şey koy.
Kafana mı? Bunu da koyalım. Bu böyle bir itfaiye aracı. Bunu da kollarına koyalım. Kolları kaybolsun.
Koluma gelmedi.
Böyle bir kamyon. Buraya koyuyoruz.
Ee,
Bakın Mustafa küçücük kaldı. Kayboluyor.
korkuyorum.
Böyle bir ambulansımız var.
O yeni.
Bunu da buraya koyuyoruz. Burada daha bir sürü oyuncak var. Bunu da bu koluna koyalım. Bunu da böyle çekici bu. Bunu da buraya koyalım.
Çekici değil.
Neydi o?
Garaj.
Garaj mı?
Arabalar bağlanan garajlar var ya.
Evet, böyle bir sarı arabamız var kumandalı.
Altı çıkmış.
Onu da buraya koyalım. Evet, şimdi ne kaldı? Burada minik arabalar kaldı.
Şu sol elime neden bir şey koymadım?
Koyacağım, bekle.
Sağ elimde yoksun.
Böyle küçük arabalar da buralara koyalım ki görünmesin Mustafa. Buraya koyalım.
Şu an kendimi Transformers gibi hissediyorum.
Transformers mı oldun? Bu minik kamyonu da bu eline koyalım.
Gelmedi ki elime.
Bakın Mustafa hiç görünmüyor, az kaldı.
Hı hı.
Gözükmüyor. Evet.
Böyle minik arabalar da buraya <laughs> koyalım. Mustafa'nın ağzına girecek arabalar. Buraya böyle.
Anne elleri, elleri, elleri.
Ellerin tam görünmüyor artık.
Anne şu sol elim açıkta kaldı.
Böyle. Böyle minik arabalar da buralara koyalım.
Anne.
O taraf görünmüyor anneciğim. Böyle minik arabalar buraya dolduralım. Evet, minik arabalar yerini buldu.
Çenemde şu anda bir var.
Evet, şuraya çekelim onu o zaman.
Çenemi ağrıttı. Tamam.
Evet, şöyle arabalar kaldı bir. Minik arabalar.
Evet.
Evet, son iki arabamız kaldı. Onları da şuraya koyalım. Evet, ben Mustafa'yı göremiyorum. Sadece kafası var Mustafa'nın. Görebiliyor musunuz siz?
Evet.
Hayır. Bu simiti de böyle kafasına mı koysak?
Hayır.
Kafası da görünmesin, küçücük kalsın. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.